Bolu Koru Otel hikayesi 1914'te başlıyor. 1914'te burası Koru At Çiftliği diye geçiyor. Hatta 1935'te Mustafa Kemal Atatürk tarafından burası ziyaret edilmiş ve korumaya alınmış önemli alanlardan bir tanesi. İlk olarak 1967'de Koru Otel olarak hizmete başlayan bu tesis daha sonraki yıllarda burada özellikle Türk sinemasının birçok filmine ev sahipliği yapmış. Gerçekten Türk sinema tarihinin 70'li yıllarındaki efsane filmlerinin birçoğunun burada çekildiğini o filmleri seyrettiğimizde görebiliriz. Tabii Koru Otel sadece bu kadar eskiliğiyle ön planda olan bir otel değil. Koru Otel bu nostaljik yapısı, güzel tarihi yanında 200 dönüme yakın geniş bir orman alanı içerisinde 130 bin üzerinde değişik orman bitkilerini barındıran bir tesis. Öyle ki zemin bitkileri açısından 400'e yakın endemik bitkinin olduğu ve tüm bol ormanlarını zaten bu kadar güzel kılan çeşitli ağaç yapılarıyla bu tabiatın harika bir bölgesi. Yine bununla da sınırlı değil. Bu otel zaman içerisinde birkaç defa renovasyona alınmıştı. Son olarak da 2016 yılında biz Koru Sağlık Grubu olarak burayı devraldık ve renovasyona aldık. Ama temel çıkış noktamız Koru'nun bu güzel geçmişini, nostaljik geçmişini koruyarak kendi o intibasını değiştirmeden kendi klasik değerleri içerisinde bir otel yapmaktı. Bu kapsamda da oteli hem 5 yıldızlı bir konsepte getirdik hem de yeteneklerini çok ileri düzeye taşıdık. Bugün yaklaşık 550 yataklı villalarla birlikte, müstakil villalarımızla beraber 550 yatağı olan, 1500 kişiye aynı anda 7 farklı toplantı salonunda kongre yapma imkanı olan, 3500 metrekarelik spa alanı olan bir tesis. Tabii yetenekleri bunlarla da sınırlı değil. Özellikle kapalı spor salonu, 2 tane FIFA kurallarına uygun olarak yapılmış futbol sahası, geniş yürüyüş parkurları, işte küçük göletleri, küçük gezinti alanlarıyla beraber yine yetenekleri saymakla bitmiyor. Çünkü bu otel şu an 4 tane farklı konseptte çalışan restoranı ve yine çok da çocuklarımıza yönelik olarak atların ve at binmenin imkanını sağladığımız kapalı ve açık gezinti alanlarımız mevcut. Yine bu otelin çok önemli özelliklerinden bir tanesi sadece Bolu mutfağını değil, aynı zamanda İstanbul Saray Mutfağı'nın ta Kastamonu'ya kadar uzanan bu güzergahtaki klasik Türk yemeklerinin hepsini koruyup aynı lezzeti korumaya ve standartize etmeye çalışan bir otel. Yine otelimizin yetenekleri bunlarla da bitmiyor. Çünkü bugün sürdürülebilirlik kalite belgelerinin tümünü almış, gerçekten 3. basamakta bir atık yönetimi ortaya koyan, iş güvenliğini ve çalışan memnuniyetini çok ön plana çıkartmış bir tesisiz. Misafirlerimizin hepsinin memnuniyeti, kurumun memnuniyeti ilkesiyle yola çıktığımız bu yolculukta Koru Otel'in o uyuyan efsanesi 2016 yılında başlayan yeniden uyanma dönemini artık uyandı olarak kabul ediyoruz ve şu an gerçekten bölgede çok ciddi bir turizm destinasyonu haline gelmiş olması da bizi derinden mutlu etmektedir.